Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere dün Doblocu Gökay abimizden aldığımız Fiat Albea 1.3 Multijet aracımızı göstereceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar aracımızın böyle ufak tefek deformeleri falan var zaten yaş itibariyle olması da lazım. Araçta ufak tefek çürükler mevcut. Şöyle buraları rutuş boyalarıyla falan kapatacağız. Şuralarda çürükler var. Kabutta güneş yanıkları var. Bunlar yapılacak. Jant kapakları çelik jant var ama boyasını atmış. Bunları yine en baştan boyayacağız. Buralarında çürüklerimiz var yine. Şuralarda. Şurada ezikler falan var. Bunları beraber halledeceğiz. Jantları bir daha göstereyim. Çok kötüler. Kampanalarını belki başka bir renge de boyayabiliriz. İç taban halılarını falan komple değiştireceğiz. Koltukları bu şekilde, koltuklarınızı temizleyeceğiz. Arkadaşlar aracımızın en büyük sorunu bu kapılarda açılıp kapanırken şu şekilde sesler gacır gucur geliyor. Bunları ayarlatacağız ama motor yürüyen olarak hiçbir sorunumuz yok. Bu radyo yerine double bir teyp takmayı planlıyoruz. Eksiklerimiz var aracımızda ama ışıklarında falan yanmayan hiçbir şeyimiz de yok. Bu şekilde yani arkadaşlar. Yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Kabutu da açıp size bir daha motorunu da bir göstereyim size. Hemen gelin arkadaşlar. Kabutta da güneş yanığı var. Albea'nın zaten kabutu da bu şekilde açılıyor. Şuradan tutuyorsunuz, çekiyorsunuz. Kabut açılıyor. Ama ben açamadım tabii ki. Honda'yı da açamıyordum. Açmayı deniyorum. Açılmıyor arkadaşlar. Ben açayım, ondan sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar kaputu açtım. Hemen size kaldırıp göstereyim. Akümüz de herhalde yeni, iyi durumda. Motor da fena sayılmaz. 350 binde. Zaten ön tarafta da bir işlem de gözükmüyor. Zaten araçta biz baktırdık ustaya. Değişen de yok yani. Gözüken sadece sol arka kapıda bir değişen var. Bir de klimada bir şey var. Onlara baktıracağız. Geriye kalanları, eksiklerini de beraber yapmaya çalışacağız.
Aracımızın tavanında falan boya yok zaten. Yine biz de bel altı boyayacağız. Kaputta da çürükler var. Farları parlatacağız. Tampon kötü durumda. Belki değişebilir. Çok sürtünmeler de var. Bu şekilde yani. Lastiklerimiz de fena sayılmaz. Yine arabanın etrafında bir daha dönelim. Bagajda da hafif bir güneş yanığı var. Bunlar bagajda bel altı boyatacağız. Farlarımızda solmalar var. Bunları temizleyeceğiz. Ve sonra yine masrafımızın üzerine kar koyup satacağız. Aldığımız yerde Star Kafkas Oto, Doblocu Gökay abimizin çalıştığı yer. Bu video bu şekildeydi. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın.